Herkese selamun aleyküm, herkese hayırlı sabahlar. otuz Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayım. Bakalım bir pazarlık var, pazarlığı çekmeye gayret edelim.
Pazarlık var dayı da bunlar hep birbirini kandırmaya çalışıyor.
Neyse beş yüz daha takta Recep abi, beş yüz daha tak.
Neye pazarlık yapıyoruz acaba?
Aa şu danaya.
Danaya danaya.
beş yüz lira daha taktık. Tamam la sen de cinganlaşma.
La tamam la on dört buçuk. Tamam. On dört. Hayırlı olsun.
Hangi danayı aldık? Hayırlı olsun.
Ha, arkadaki arkadaki.
Kaç aldık?
yüz on dört buçuk.
Tohumluk mu bu? İyi tohumluk dedik. yüz on dört bin beş yüze. Kaç aylık bu abi?
on üç aylık.
on üç aylık maşallah.
Hasan abi çekmemişik la.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün maşallah.
Hasan abi bakana çek.
Yandakine ne istiyoruz?
Yanındakine ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
O bunların.
yüz otuz beş istiyoruz.
O zaman siz köylüyü kandırdınız abi. Şimdi köylüyü kandırdınız. Buna yüz otuz beş istiyorum derken bu yüz on dört buçuk olmaz. Bunu da verecekleri para yüz on lira. yüz ona verecek.
Bunun alışı pahalı. Alışı pahalı.
Ama şimdi o danayla bu dana da... Oğlum senin danada arka yok. Bu danada iyi arka var. Senin danada kafası iyi, arka yok danada. Vallahi arka yok danada.
Hayırlı olsun maşallah.
Yo yo öyle arka değil.
Maşallah maşallah hayırlı olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, bir pazarlık çektik. Bölgemizde kesim fiyatları şu anda üç yüz yirmi lira olarak devam etmekte. Dana kesim fiyatları, düve kesim fiyatları üç yüz lira, inek kesim fiyatları da iki yüz seksen lira olarak devam ediyor. Pazarımız biraz sakin, sakinlemeye başladı. Çünkü artık yavaş yavaş pazar iş olmadığı için dağılma aşamasında. Bir bölüm daha çekeceğiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle görmüş olduğumuz kaliteli hayvanlarla bir bölüm daha çekeceğiz ama sahiplerini bulabilirsek. Yakışıklı. Gel gel bir bakalım gel. Nereden başlıyor senin inekler? Bunun buzağısı yok mu?
Hızlayacak yakın bize.
Yakın buzağlayacak. Kaçıncıya gebe?
İkinci yer. Kastamonu malı.
Kastamonu malı ikinciye gebe. Fiyat ne istiyoruz?
yüz yetmiş.
yüz yetmiş çok istedin.
Çok değil bence.
Sence çok değil.
Herkesin malı.
Evet, yüz yetmiş bin lira istiyorlar. İkinciye gebe diyorlar. Kastamonu malı, güzel kaliteli bir hayvan.
Buralar.
Dişi mi bu buzağısı?
Dana.
Erkek. Kaçıncı buzağı?
Ee, bunun bilmiyorum ya Murat abi.
Süt durumu?
Güzel, otuz kilo.
otuz kilo süt veriyor diyoruz. Fiyat ne istiyoruz?
Buna yüz otuz.
yüz otuz erkek buzağılı Holstein olarak görüyoruz. yüz otuz diyoruz buna.
Bunun, bunun ee, yüz yirmi diyoruz buna.
Buz, buzağı, dişi buzağı.
Bize orada dişi bize.
Kaçıncı buzağısı?
Bunun üç.
Üçüncü buzağı. Sütü herhalde on kilo falandır bunun.
Öyle işte.
yüz yirmi diyoruz.
Evet.
Devamında bu senin mi?
Değil.
Bu?
Bu bizim.
Bu da yakın kuzulacı. Bunun günü bitmiş herhalde.
Evet. Var daha bunun. on beş gün daha var.
on beş günü daha var diyoruz. on beş gün sürmeyebilir de tabii ki. Ee, ne istiyoruz buna?
yüz elli.
yüz elli istiyoruz. Kaçıncıya gebe bu?
Bu da iki.
İkinciye gebe yüz elli bin lira istiyoruz dedik.
Bu da var. Kısır.
Bu kısır, buna ne istiyoruz?
Buna da altmış diyoruz.
Bu?
Bizim değil.
O sizin değil, buna altmış lira diyoruz.
Orada var. Gebe.
Bu kaç aylık gebe?
Bu e, yedi buçuk aylık, yedi aylık falan.
yedi aylık gebe, buna ne istiyoruz?
Buna da yüz diyoruz.
Buna da yüz diyoruz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun.
Numara paylaşalım mı?
Paylaşalım, iyi olur.
beş yüz otuz beş sekiz yüz yirmi altı altmış beş doksan dört.
Evet. Evet. beş yüz otuz beş sekiz yüz yirmi altı altmış beş doksan dört kaliteli ineklerimiz, gebe ineklerimiz var.
Muhittin Dikoğlu.
Muhittin hiç hiç oğlu besicilik.
Dikoğlu. Dikoğlu besiciliği.
Teşekkür ediyorum. Yakışıklı, Allah'a emanet ol.
Görüşürüz Murat abi.
Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Hayırlı işler ha.
Allah razı olsun abi, hayırlı işler.
Düvelerden dayı, düvelerden zarar ediyor, zarar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Neden zarar ediyoruz abi?
yüz beşe aldık. Gelen yüz lira veriyorlar.
Bugün mü aldınız?
Adamın parası var. yüz yedi lira versin. yüz yedi lira verse zarar etmiyorum değil mi? Milletin parası mı yok?
Tabii milletin parası var. Sen bugün mü aldın?
Yok. İki, ikişer ay oluyor.
Getir lan cevizi bırak da yiyelim.
İki ay önce mi aldın o fiyata?
Gel buraya gel.
yüz beş liraya.
İki ay önce.
Gel buraya gel. Gel. Getir.
Cevizin kilosu mu yüz lira? Nerede? Nerede yüz lira abi?
Ha orada abi. üç lira verdin mi üç lira kere geçiyor. elli sekiz lira verdin mi?
Bunları sen şimdi ne zaman aldın abi?
İki ay oluyor.
İki ay oluyor. İki ay önce kaç aldın?
yüz beş.
Şu anda ne veriyorlar?
yüz beş.
İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun abi, kolay gelsin. Eyvallah, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun.
Murat abim hoş geldin.
Selamünaleyküm, hoş bulduk abi. Ne var ne yok?
İyi Murat abim.
Allah iyilik sağlık versin. Merhabalar abi. Var mı hayvanımız?
Var da satış yok.
Satış yok. Fiyatlar nasıl?
Fiyatları abi bunu elli beşe verecek. Alan yok.
elli beşe vereceğiz, alan yok.
Bunu altmışa vereceğim. Alan yok Murat abim. Şu bir hamile düvemiz var.
Bu düve.
He.
Kaç aylık gebe abi bu?
altı aylık.
Kendi kaç aylık?
Kendi de e, on dokuz aylık mı ne?
He, on üç aylıkken çekildi.
He, çekmiş.
altı aylık gebe. Ne istiyoruz buna?
Buna yüz on beş dedik. İşte yüz beşe yüze vereceğiz. Alan yok.
Pazarın durumu nasıl?
Abi pazarın durumu iyi değil.
Bugün gördüğüm kadarıyla alıcı kısmen var ama yok denecek kadar.
Alıcı var. Bugün var da yani dediği parayı alıyor.
İşte dediği parayı aldıktan sonra da zaten parası olan alıyor.
Yani. Parası olan alıyor, evet.
Aynen öyle. İnekler kimin?
İnek arkadaş ona.
Senin mi abi?
Bunu da elli beşe verecek.
elli beşe verecek.
Ee, besili inek.
Bu sağlıyor mu?
Hem sağlıyor hem besiye atılacak.
Süt durumu?
Memenin biri kör.
Memenin biri kör ama süt durumu ne durumda?
Süt durumu on beş kilo falan var.
elli beşe verilecek diyoruz.
Ee, elli beşe verilecek.
Hayırlısı olsun abi.
Hayırlısı Murat abi.
Allah yardımcımız olsun.
Sağ ol abi, sağ ol.
Görüşürüz abiler.
Görüşürüz.
İşiniz rast gelsin.
Allah'a emanet ol.
Eyvallah. Siz de Allah'a emanet olun. Kardeşim senin mi? Fiyatlar? Danaya elli beş mi dedin? Düvelere? Hepsi aynı. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler, merhabalar. Selamünaleyküm.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. İnekler sizin mi?
Abi üçü de bizim.
Fiyatlar alabilir miyiz? Kolay gelsin.
Abi çiftine üç yüz istiyoruz, tanesine yüz elli beş istiyoruz abi.
Çiftine siyahlara mı üç yüz istiyoruz?
üç yüz istiyoruz evet. Şuna da yüz kırk beş diyoruz ya. Hepsinde buzağısı var abi.
Hepsinin de buzağısı var. üç yüz diyoruz çiftine dediler. Buzağlar dişi mi erkek mi?
Birisi erkek, ikisi dişi.
İkisi dişi ama süt verimleri bunlar maşallah.
yirmi beş otuz kilo da sütü var abi.
yirmi beş kilo otuz kilo sütü var inekler, genç inek. Çiftine üç yüz bin lira diyorlar. Tanesine yüz elli beş diyorlar. Simentale bu da yüz kırk beş lira.
yüz kırk beş lira.
Onun buzağısı da erkek herhalde.
Evet abi.
Erkek maşallah. Bunun süt durumu ne durumda abi?
Abi on beş kilo yirmi kilo arası veriyor abi.
on beş yirmi kilo arası veriyor. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Faruk numaranı söyle.
Yok gerek yok abi.
Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin abi. Bu sizin mi? Tamam, hayırlı işler, kolay gelsin abi. Hayırlı işler abiler, aldık mı bunları?
Aldık dedi.
Maşallah, kolay gelsin. Arabayı doldurduk.
Doldurduk he.
Nasıl pazarda fiyatlar nasıl, durumlar nasıl?
Fiyatlar düşük, alıcı yok.
Bunları kaçar aldık ortalama?
Bunları seksenleri geçti.
seksenleri geçti diyoruz. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler olsun abi, kolay gelsin. Evet, seksenleri geçti diyorlar. Geç, niye zorluyorsun, niye çabalıyorsun?
Kesin fiyatlar nasıl?
Kesim fiyatları üç yüz yirmi lira dana kesim fiyatları diyorlar. Evet. Düve üç yüz lira, inek iki yüz seksen lira. Tabii ki kestirebiliyor mu vatandaş? Fiyatlar böyle ama kestirebiliyor mu? Bu da önemli.
Kesinlikle ucuz.
Evet.
Gitgide düşüyor ne olacak?
Kayseri'de üç yüz liraya kesiyorlarmış.
üç yüz lira ama o şeydir, yağlıdır.
Heh. Yağla. üç yüz liraya kesiyorlarmış. E şimdi baktığın zaman yağlıyla yağsızın arasında ne oynar? on lira oynar abi.
Orada daha kötü o zaman.
Aynen öyle. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin abi.
Hayırlısı, sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah. Cümlemizden Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler arkadaşlar. İnekler kimin?
Vallahi bilmiyorum dayı, buranın herhalde.
İnekler kimin? Kolay gelsin.
Değil abi.
Sizin değil. Var mı hayvan?
Sattık. Senin kanal ne?
Murat Gürgil. YouTube.
YouTube'da.
Evet.
Abi.
Nasıl sattınız? Fiyatlar nasıl? Uygun muydu?
Fiyatlar kötü abi, düşüşte.
Ne sattık?
İki tane erkek tane sattık.
Kaç ara?
Biri yetmiş beş, biri altmış iki buçuk.
Simental miydi?
Simental.
Kaçar aylık?
Biri dokuz aylık, biri beş aylık abi.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Tamam abi, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun. Düveler kimin acaba? Hayırlı işler olsun. Eyvallah abi. Bakalım şurada bir pazarlık var.
Sen bu adamı kırıyorsun. Sen bu adamı kırıyorsun.
Evet, selamünaleyküm.
Pazarın en pazarın en çetin adamına şey diyorsun abi. İkine elli sekiz liraya almıyor.
Şu iki ne?
Şu ikine elli sekiz liraya almıyor. Pazarın en muhalefet adamı çek abi.
Abi niye almıyorsun? Gel ya gel.
Pazarın en şey adamı. Vay hiçbir şey olmaz, ne olacak?
Gel gel.
İkisi de gebe. elli sekiz liraya almıyor abi.
İkisi de gebe bir de.
He. Abi o var ya pazarın en muhannet adamı.
Abi yanaş bu tarafa, yakından çekelim gel.
Gel seni bir yakından çeksinler gel.
Bak abi. Bu, bu adam elli beş liraya yaptı. Müslüm vermedi malın sahibi. Olmaz dedi. Dede nerede? Dede elli sekize yaptı bu sefer de.
Bu almadı.
Fedai abi almadı.
Bu elli yediye hayırladı, bu sefer de ben vermiyorum.
Muharrem abim de elli yediye hayırlaştı, bu sefer de Müslüm vermiyor.
Ben veriyorum. Para çıksın veriyor.
Kendisi de delidir ha, deli Müslüm. Namı değer.
Ama görmüş olduğumuz iki tanesi elli yedi bin liraya pazarlığı olmuş.
Olmuş gibi. Pazarın en çetin ikisi, iki adamı karşı karşıya geldi. bir lira için ikisi de birbirinden zengin. bir lira için vermiyorlar malı. Biri vermiyor, biri almıyor. Kaldırmaya götürdü onu.
Hayırlısı bakalım. Getirirse zaten kandırmış olur.
Hadi gelin, hadi buraya gelin. Yeter okudu.
Evet, iki tane inek elli yedi bin liraya. Yerli inek, kara sığır dediğimiz memleketin yerli ineklerinden.
Daha bir de buzalacı diyor adam.
İkisi de gebeymiş zaten. İkisi de gebeymiş. Tabi hayvanlar ufak ama ikisi de gebe. elli yedi liraya ne olacak? yirmi dokuz bin liraya gelir buzağı parası.
Bir geçi parası.
Aynen öyle.
Hayırlı bana. La parayı sorma. Para alacağım ben sana vereyim.
Bitirdik mi pazarlığı?
Bitirdi bitirdi. Sonundan aldım tut.
Kaça bitirdi?
Abi üçkağıtçı mıdır nedir? Kaçıyor ya.
Murat abi ne yaptı?
Kaça bitirdi?
elli yedi.
elli yedi.
Dört dört hayırlı olsun.
Sahtekar mi? He. Sahtekarmış abi,
İki tane ya lokma
Hayırlı yola hayırla keçek
üçkağıtçı değil.
spiker var orada la.
lan.
Hayırlaş, hayırlaştınız mı?
Hayırla la hayırla çekiyor adam. Hayırla bayım hayırla iyi hayırla.
Bir de abi bir de damına götürüp bağlayacağım ben böyle mal almıyorum utanıyorum diye götürtürüp bana götürtüyor.
Ulan abucu etme kurban olayım.
Ne reklam oldun ya nasıl?
Lan niye ne oldu sanki Allah Allah.
Abi burası pazar yeri. Evet. Değerli takipçilerimiz, görmüş olduğumuz iki tane inek, ikisi de gebe olduğunu söylüyorlar. elli yedi bin liraya satıldı.
Bir de ahırına bağlayacak, yemleyecek o masabı diye.
Bir de götürecek, ahırına kadar bağlayacak.
He.
Hayırlı işler olsun. Ramazan ne yaptın?
Geziyor ha buralar.
Hayırlısı olsun bakalım.
Onu veremiyor o şu bizim diye.
Onların fiyatları nasıl? Başka hayvan var mı burada?
Murat abi. Hangisini soruyorsun?
Şunlar.
Bunu satın aldık abi bizim abinin.
Kaç aldık?
Onu Sami aldı seksen beş liraya.
Samiye.
Ha.
Buzası yok mu?
Buzağısı yok, ölmüş buzağısı.
Süt durumu?
Süt durumu yirmi otuz yaz geçsin. kırka kırka kadar verebilir.
Yok, elli yaz. İki günde kırk verir yani.
<laughs> Valla bugün yirmi verir de ondan sonra kaç verir bilmiyorum.
Üç günde kırk verir. Bugün verir, yarına.
<laughs> Aa sahibi de şu arkadaşın şakkal olan. <laughs> Gel bu yanına gel gel.
Bugün bugün yirmi verirse yarına.
La gel bu yanına. Şunu da çek, Duvan abi de çek. Gel bu yanına gel. Duvan abi aldık bizim komşu.
Abi şimdi kardeşim diyor ki bugün yirmi verir diyor. Ben de diyorum ki yarına on iki verir o zaman diyorum.
Bugün yirmi
Yarına on beş vermesi lazım yoksa bu iş olmaz.
Bugün yirmi yirmi beş garanti otuza kadar da verebilir bugün.
İki günlük stoğu var.
seksen beş liraya aldık abi.
Hayırlısı olsun.
Ee, müşteri çok, gelen müşteri oluyor.
Müşterisi çok yalnız.
Ne bak dayım da müşteri.
Hayırlısı olsun abi. Hayırlı olsun maşallah.
Sağ ol. Şunu da aldık abi.
Bunu kaç aldık?
O da kurbanlık bir sefer buzalamış, altmış sekiz bin liraya aldık.
Şu adamı da çek bari, şunun ineğini de çek.
Çekeceğim.
Ulan bu benim dahil lan.
<laughs>
Bu ikisi de mi senin yoksa?
Bunun, bunun, bunun. Lan yok la benim.
Ha,
Var mı yok mu?
Şu benim şu.
Hayır, buzağı var mı yok mu onda?
şu büyük, şu büyük inek benim Murat abi.
Bulamadım. Şu benim abi.
Büyük inek sizin.
Şampuan abi.
İthal dedik buna. Boş mu bu?
Gel abi altı aylık.
altı aylık gebe. İ İlkine mi gebe?
Kral kral.
Yok.
Yok abi bu üçüncü. Üçüncü.
Üçüncüye gebe, altı aylık. Süt durumu nedir kardeşim bunun?
Vallahi e, şeyden gebe olmadan sağ şeyde soğulmadan önce <laughs> yok otuz vermiyor da yirmi falan veriyordu abi soğulmadan
yirmi yaş. otuz kiloya muayyer.
Fiyat ne istiyoruz?
önce. Fiyat yüz otuz bin lira istiyor.
altı aylık gebe.
Bedavadan acık pahalı abi.
yüz otuz bin lira istiyor. Pazarlığı var. Alıcı var mı? Pazarlığı çekeriz.
Kafayı, kafayı gözü de çek
Alıcı yok.
Fiyat ne veriyorlar diye sorsana.
güzeldir.
Niye ne istiyorsunuz diye soruyorlar.
He?
yüz yirmi bin lira de dediler, orada dur dediler, olmadı. Bak ben
Ya zaten yüz yirmi diyecekler, illaki yüz ona kadar almayı düşünüyorlar yani.
almayı düşünüyor da verme şansımız yok şu an.
Yok abi öyle bir şey yok. Biz bunu yüz otuz beş liraya almıştık.
Onu sat.
Öyle mi?
Hangisini?
Hayırlısı olsun abi.
Murat abi inek değerli inek ama.
Ha o zaman.
İnek değerli, güzel inek, evet.
yüz otuz liraya bıraktım, pazar yok, pazar sakin.
Hayırlısı olsun.
Bugün mal alma zamanı bu pazar, satma zamanı değil. Şimdi mal getirmeyeceksin satmaya. Paran cebinde olacak abi. Şuraya geleceğim bir milyon iki milyon parayla bir kamyon yükleyip gideceğim.
Zaten bugün parası olanlar alışveriş yaptı.
En uygun zaman. Heh.
Başka bir şey değil.
En uygun zamanı bugün mal satacağım.
Ben bir inek alayım da geleyim.
Bak biz bir yandan biz, biz satmıyor, satmıyor bir yandan alıyor.
Sen para var bak.
Doğru mu Duvan abi?
Para var bak, bir inek alayım da geleyim diyor.
Bak para vardı bir yandan alıyor.
Biz duvarla gidelim bir inek alak gelek, sen burada dur. Sen dur bak.
Hayırlısı olsun. Alın da gelin, alın da gelin.
Şöyle söyleyeyim Murat abi. Bugünler ele geçmez abi. Mal alacaklar adamlar için bu bir fırsat. Bugün yarın on birinci ay dedikten sonra bu malı tutamaz zaten. on birinci ay on ikinci ay.
Hayırlısı bakalım.
Bugün yarın bu malını bir ayın içinde temin etsinler, tamam mı? Almaz zamanı.
Hayırlısı bakalım kardeşim. İnşallah, inşallah.
İnşallah abi. Biz de alıyor. Satamıyor, alıyor. Çünkü satamıyor.
Almaya devam.
Mal ucuz abi.
Almaya devam. Mal bence uygun, evet.
Gebinekler altmış beş yetmiş liraya gebinek var abi. Süper kırminekler var.
Aynen öyle.
Tam alma zamanı. Millet mal atsın mal bu böyle gitmez. Çıkar bu mal.
Hayırlısı olsun. Şunların ikisi elli yediye alındı. İkisi de gebeymiş bak.
Zaten otuz lira istiyordu şu an.
Heh.
Mal ucuz da yem kaç para?
Yem pahalı.
Ha yeme yine zam geldi, haberin var mı?
Geldi herhalde biraz.
Bugün yine zam geldi yeme.
Bugün.
Ha.
Allah hayırlısını versin.
Yine de iyi iyi buna şükür. Yapacak bir şey yok.
Üretin artık. Birazını da kendiniz üretin diyorlar.
Öyle üreten de yiye, üreten de gidiyor ne olacak? Süt de kaç lira ki üretsen ne olacak?
Hayırlısı olsun. Danalar kimin?
Yok yok maddeyi para ediyor buna şükür.
Düveler.
Bunların sahibi yok yok.
Bunlar seninmiş herhalde.
Bizim bizim.
Fiyatları nasıl? Dana, düve.
Ha istiyor da hani ne?
Danalara ne istiyorsun?
ellişer de diyorlar şu düvelere.
Düvelere ellişer de diyorlar.
Şu onculayın bu dağlara.
ellişer dersen kırk almayı düşünecekler.
Yani kırk kağıt veriyorlar.
kırk mı veriyorlar danalara?
Ee, danalara da elli şey. Onlara da aynı. Aynı düveleyle.
Bu düveler abi.
Onlara da altmışar de diyorlar. Şurada düveler.
altmışar de diyorlar.
Ee,
altmışar dersen kaça alacaklar?
elli beşer alak diyorlar.
Bunlar hepsi kurbanlık ama buzağı yapmamış değil mi?
Kurbanlık. Kurban, hepsi kurban oluyor. Yok yapmamış. Yapmamış.
Gebe de değil.
Gebe değil, değil. Gebe değil.
Satış yaptık mı bugün?
Satamadık. Hiç satamadık. Hepsini de gettik. İki araba.
Hepsini getirdik iki araba.
He, satamadık.
Nereden getirdik?
İskilip.
İskilip'ten getirdik, geri götüreceğiz.
Evet ha.
Şu baştakiler ne kadar abi?
Hep hep aynı işte buradan şöyle şöyle.
Kaç diyorsun?
Ortalama.
altmışar diyorsun.
He, ortalama. Bir tek şunu almıyorlar. O acı zayıf diyen almıyorlar onu.
Ee, o acık zayıf evet.
Sekizini alıyorlar.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol adam.
Hacı abinin sesi geliyor. Takas makas yapıyoruz mu bunları?
Daha hani kimse hasta yapmıyorlar.
Hayır, benim arabam var. Arabayla takas eder miyiz?
Ne arabası varmış?
Renault Kangoo var. iki bin bir model. Otomobil ruhsatlı.
Sen mi alacaksın?
Evet ben alacağım. Araba benim.
Kerim! Arabayla takas edek diyor. Aha.
iki bin bir Renault Kangoo otomobil ruhsatlı.
Haydi yavrum.
Evet. Otomobil ruhsatlı.
Ha. Eder misin? Edek dedi. Haydi bayım.
Evet.
Pazarlığa yapak. Hadi.
Değişen boya ne var arabada?
Değişen boya ben ikinci sahibiyim. Ön kaputuyla arka bagaj kapağı garantide değişmiş zamanında. beş bin küsür lira hasar kaydı var. Kilometre üç yüz yirmi üç bin, üç yüz beş binde motoru yaptırdım ama. üç yüz beş binde motor bak.
Yaptırdım diye adam motor bana.
üç yüz beş binde motoru yaptırdım. Araba iki bin on dokuzdan beri ben de ikinci sahibiyim.
Yok abi.
Ya adam değişecek dedi. O da siz de değişti. Öyle ya Allah Allah.
Araba burada yani. Kapının ağzında.
Doğrudur abi de yok.
Araba mesat.
Kilometresi çok yüksek.
Ya kilometre motoru üç yüz beş binde yaptırdım. Selamünaleyküm. Aldık mı bunu, satıyoruz mu? Kaç istiyoruz abi? yetmiş beş maşallah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bu yine? yüz yirmi. Dişi buzağılı mantofon inek. Süt durumu ne durumda abi? yirmi beş kilo verir diyoruz. yüz yirmi diyoruz. Başka var mı hayvanımız?
Başka bunlar.
Bunlar.
O öbürü şu.
Bunların fiyatları nasıl?
yüz yetmiş beş, yüz elli beş, yüz yirmi beş.
yüz yetmiş beşte yüz elli beş olanın buzağısı var mı? Gebe mi?
Buzağısı önünde. Bu da gebe.
Evet. Buzağı burada gördük. yüz yetmiş beş diyoruz. yüz yetmiş mi dedik?
yüz yetmiş beş.
yüz yetmiş beş. Diğerine yüz elli dedik.
yüz elli, yüz yirmi beş.
Süt, süt durumları
O otuz, bu yirmi beş. Bu da gebe.
yirmi beş. Bu kaç aylık gebe abi?
dört beş aylık bu.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, güzel inekler var. Selamünaleyküm. Ne istiyoruz danalara?
Bunlara yetmiş beşer diyor.
yetmiş beşer diyoruz. Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin. Ne istiyoruz bu düveleri kardeşim?
Abi yetmişler bin lira.
yetmişerden yüz kırk lira ikisine. Bunlar altmış yedişer. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Murat abi.
Hayırlı işler abim, kolay gelsin. Var mı hayvanımız?
Bir, bir inek bir düğe bir danam kaldı.
Bir inek bir düve. O zaman bu inek düveden başlayalım.
Evet. Evet.
Düve de güzelmiş maşallah ya. Düve buzağı yapmış mı?
Yok yedi buçuk ay gebe.
Yedi buçuk aylık gebe. Fiyat ne istiyoruz abi?
yüz elli. yüz otuz beşe bize geldi.
yüz otuz beşe geldi. yüz elli istiyoruz. Pazarlığı var. İneğimize
doksan beş.
boş mu bu?
Boş. yirmi iki kilo süte moye.
doksan beş. Danamız Belçika mavisi melezi.
yetmiş beş tane.
yetmiş beş diyoruz. Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Yaptık. Allah şükür.
İyi maşallah.
Biraz durgun ama Allah'a şükür.
Hayırlısı olsun. Kolay gelsin abi. İşiniz rast gelsin. Satılır inşallah. Ne diyelim abi? Hayırlısı olsun. Allah kolaylık versin. Ali İhsan abi ne yaptınız?
Lira iki abi. Gel dayı.
İki tane buzağı getirdik. Kaç aylık bunlar?
Abi iş adamı, üç yüz elli tane ineği var bu adamın. Çok zengin bir adam. Bak bunu çek.
yüz lira yapar mı iki tarafı?
Çekelim.
Abi Yozgat'ın en zengin adamı bu adam. Ünlü inekçi Emin Şahin.
yüz beş de diyor. Ben de diyorum ki yüz liraya yapar iki tarafı.
Dişi mi bunlar? Dişi yüz lira. Ne istiyorsun Ali sen abi?
Emin abimiz alıyor bunları. Ünlü iş adamı. Yozgat'ın sayılı sorgunu zenginlerinden bir adam.
Pazarlık yapıyorum, görüyorsun işte. Gel gel daha yakın gel.
Emin Şahin'i bir çek abi. Şapkayı çıkar şöyle.
Gel yakın gel. Ne dedin sen?
yüz beşte dedim.
He.
Malın yüz lira dedim.
Bereket versin diyorum ya. Ben yirmi, yirmi bin lira fazla mı istiyorum bunlara?
Etmiyor ki.
Bilmiyorum
Peki, peki. Demesin yüz beşe yapar mı?
Yok hemen abi.
Demesin.
Satamak ki.
yüz yirmi bin liraya alıyorsa vereceğim.
Dedeme telefon açın da.
altmış altmış yüz yirmi diyorum.
Hadi gidelim.
Ne var ne yok Seyit abi? Allah iyilik versin. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin abi, sağ olasın. Arkadaşlar bu danalar kimin ya? Selamünaleyküm. Fiyatlarını alabilir miyiz Hacı abi? Kaç aylık bunlar? Fiyatları nasıl?
Bunlar sekiz aylık var işte.
sekiz aylık yaylım danası.
Hı, yaylım danası.
Fiyat ne istiyoruz?
He?
Fiyat?
ellişer diyor.
ellişer diyoruz. Nereye kadar?
Şuraya kadar.
Oraya kadar iki, dört, altı, sekiz, on tane. Başka hayvanımız var mı?
Yok, burada şey bu on yok.
Başka yok. Tamam. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin abi. Onlar da abinin mi?
He?
Onlar kimin? ellişer bin lira istiyoruz. Pazarlığı var dedik. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin abi. Eyvallah, sağ olun. Kardeşim düvelere ne istiyoruz? kırk beşer istiyorlar. Hayırlı işler olsun. Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum.
Şurayı dayı topladı.
Nereyi?
Şurayı şurayı bak. Ben de verdim.
Bunlar kaçar aldı abi?
Vallahi elliye, elli beşe, elli dörde kurbanlıkta şuradan başla.
Kurbanlık öyle mi bunlar?
He, he.
Sen buna ne diyorsun abi?
Ha şunu söyledim, elli üçe aldım diyor.
Ya abi ben böyle deyince işte diyecek bir şey. Efendim abi.
Sana beş yüz lira yazsın.
İki tane adamız geldi sana.
He?
Bu kırmızı sen kırmızı yazsın.
Hangi kırmızı?
Ne istiyoruz bunu?
Ha bunu elli sekiz diyorum.
Bedava da versen.
Alacağım paraydı dayı, kurban oldum sen. elli sekiz neyi boş ver.
elli dört lira.
Ya Vallahi abi, Abi,
bin lira ya. Dur, dur deyince dur.
Abi iki tane adamım vallahi.
elli üçe getirdik dedi. elli üçe getirdik dedi ben.
Araba zaten onu yakıyor abi.
elli üçe dedi şunu getirdim.
beş yüz yapar.
Bağlı yok dedi. Ben de elli
O zaman bin lira yazak dedim. Yazsın. Gel öyle.
üç lira yazsın dedi.
Ya yok öyle elli dört. Dur yerim benim Benim bir çıkarım var mı?
Abi zaten araba onu Yok Allah razı olsun.
Sen bin lira yazacağım.
İki tane adamım var.
Olsun.
Vallahi yanlış
Bin lira. Sen hayırlı olsun.
Evet, elli üçe alınmış. elli dörde de kaç aylık bu?
Vallahi ben de burada alıp satıyorum.
Evet, kurbanlık düve elli dört bin liraya alındı. elli üçe vatandaş almış, elli dörde de buraya geçti. Alan satan hayrını görsün.
Yok yok abi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Biz de burada alıp sağ ol abi. Abi, abi her tarafına bak.
Ali sana buna ne diyorsun? Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.